Efendim hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Sevim Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun, ben de iyiyim.
Şimdi bakın sevgili seyirciler, inanın ki bu son 2 gündür ses gitti.
Evet.
Farkındaysanız sebebini hemen söyleyelim.
Evet, söyleyelim.
Değerli seyirciler, gerçekten çok kaliteli ürünleri sizlerle ucuza buluşturuyoruz. Ve bizim bir de çağrı merkezimiz var.
Evet.
Orada çalışan arkadaşlarımız var. Selam olsun. Onların da emekleri çok bu konuyla ilgili.
Kesinlikle.
Zaman zaman ürünü tanıtan arkadaşla konuşmak isteyenler teşekkür etmek için bizi davet ettiler oraya.
Aa, harika.
Dedim ki ben de neden olmasın dedim. Bu davete icabet ettim ve çağrı merkezinde arayan yüzlerce seyircinin teşekkürlerine bir bir muhatap oldum.
Harika, çok güzel.
Herkese ayrı selamlarımızı, sevgilerimizi ilettik ve dolayısıyla da sesimizde böyle bir kısıklık olmaya başladı.
<laughs> Evet, doğru.
Bundan şu çıkıyor sevgili seyirciler. Önce tanıtımımızın başında şunu söyleyelim. Bizlere inandığınız için, güvendiğiniz için, bizim kanalımızı arayıp bizim sizlere anlattığımız ürünleri aldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ve Allah sizden razı olsun diyen o yüzlerce seyircimizin konuştuklarımız var, konuşamadıklarımız var. Hepsine selam olsun. Sesimiz kısıldı. Gerekirse daha da kısılsın. Hiç önemli değil. Önemli olan o memnuniyeti sağlayabilmek.
Kesinlikle katılıyorum, kesinlikle katılıyorum.
Değil mi Sevim Hanım? Önce bunu söyleyelim.
Aynen öyle.
Şimdi gelelim sizlerden çok yoğun bir şekilde ilgi gören çok başarılı bir ürün var. Türk yapımı bir ürün, elektrikli battaniye.
Evet, evet.
Şimdi Sevim Hanım, elektrikli battaniye deyince insanlarda maalesef bir korku oluyor.
Evet, korku var.
Acaba bir şey olur mu? Ben bunun prize fişini taktığım zaman acaba gece bir şey olur mu?
Çarpılır mıyım?
Kısa devre yapar mı? Falan filan böyle bir bazı düşüncelerimiz oluyor. Şimdi sizi bütün bu düşüncelerinizden arındıracak, kalitesiyle dört dörtlük yapılmış, emniyet tertibatıyla dört dörtlük yapılmış bir elektrikli battaniyeyle bugün karşınıza geldik. Bakın ben geçenki tanıtımda bu elektrikli battaniyenin 2 yıl garantisi olduğundan bahsetmiştim.
Evet.
Fakat firma o kadar kendine güveniyor ki, o kadar iddialı bir firma ki sevgili seyirciler, 2 yılı bile yetersiz bulup bu elektrikli battaniyenin garanti süresine artı 1 yıl daha ekleyip 3 yıl yaptı.
Harika.
Bakın bir elektrikli battaniye ve 3 yıl gibi bir garanti süresi var. Daha ne istiyorsunuz?
Aynen öyle.
Bir de onunla birlikte yani 3 yılın dışında bakın ne özellikle olan bir elektrikli battaniyemiz. Şimdi sizlere anlatacağız. Sevim Hanım, önce bir şöyle bir test etmenizi istiyorum.
Evet. <clears throat> Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. İç kumaşında bir farklılık var.
Evet.
Bu farklılık nedir? Öncelikle onu sormak istiyorum izleyicilerimiz adına.
Tamam. Şimdi değerli seyirciler, battaniyemizin iç kısmı keçe tipi malzemeden yapıldığı için Siz yatmadan 30 dakika önce bu elektrikli battaniyenin fişini prize takıyorsunuz.
Evet.
30 dakika sonra bakın 40 dakika bile demiyoruz.
30 dakika.
Bu tamamen yapılan istatistiki çalışmalara göre 30 dakika olarak tespit edilmiş. 30 dakika sonra fişini prizden çekiyoruz ve o iç kısmı keçe tipi malzemeden yapıldığı için sıcaklığını 8-9 saat muhafaza ediyor.
Harika.
Dış kısmı yün bir tarafı, diğer kısmı da nevresim tarzı bir kumaştan yapıldığı için iç kısmı keçe tipi malzeme. O sıcaklığı muhafaza etmesi açısından bu çok önemli. Bunun altını çiziyoruz. Ve sevgili seyirciler, 8 saat, 9 saat o sıcaklığı muhafaza ediyor. Siz bir daha 30 dakikadan sonra ertesi gün artık gece 3'te 4'te üşüdüm. Şunu bir daha ben bir fişi takayım.
Fişe takayım.
İşte efendime söyleyeyim ayar düğmesi var. Oradan bir birinci konuma, ikinci konuma getireyim demenize bile gerek kalmıyor. Çünkü hakikaten 8-9 saat o sıcaklığını muhafaza ediyor. Şimdi sevgili seyirciler bakın battaniyemizde şöyle bir evet ayarlayabiliyoruz.
Derece var.
Bakın burada butonu görüyorsunuz. İndirdim aşağıya. 1, 2. Bu da kapanıyor tekrar. Bakın hem yukarı doğru kapanıyor hem komple aşağı indirdiğinizde yine kapanıyor.
Evet.
İki kademe bir sıcaklık ayarı var. Birincisinde ılık oluyor, ikincisinde daha sıcak oluyor. Şimdi siz 30 dakika önce prize taktınız. Yatmadan önce bunu komple kapatıp güvenle uyuyabilirsiniz. Yani ille fişi çıkartacaksınız diye bir kaide yok prizden.
Harika.
Fakat arkadaş benim o konularda ben çok temkinliyim. Ben öyle şeye gelmem derseniz tabii gönül rahatlığıyla hiç bir daha battaniyenin 8 saat 9 saat soğumayacağını düşünerekten çok rahat bir şekilde fişi çekebilirsiniz prizden.
Harika.
Ama bakın burada 1 ve 2 ayar olduğu için çalıştırdınız, yattınız, ertesi gün o gün bir tembellik yapacaksınız. Benim de başıma geldi. Ben bir gün 20 saat uyumuştum. 20 saat.
Oo.
Nasıl oluyor acaba? 20 saat uyuduğumu bilirim. Vaktiniz 10 saat 15 saat geçti. Fiş takılı. Getirirsiniz bir konumuna. O yavaş yavaş şöyle bir ısınır 15-20 dakikada kapatırsınız. Sevgili seyirciler 0212 233 36 36 0212 233 36 36'yı arıyorsunuz. Piyasada bir tanesi 139 TL iken biz zamanında promosyon olarak bir tanesini 99 TL'de gönderirken hepsinden vazgeçtik. Vatandaşımız alsın demişler. Hani batan geminin malları misali.
Evet, evet.
Bir taneyi siz 69 TL'ye alırken biz o bir taneyi 3 yıl garanti verirken ne yapıyoruz? Kardeşim diyoruz bir tane yetmez. Burası Rumeli TV.
Aynen öyle.
Burada her şey sudan ucuz diyoruz sevgili seyirciler. 0212 233 36 36'ya bakın telefon numarası altta yazıyor. Aradığınız takdirde bu 3 yıllık elektrikli battaniyeyi sizlere 69 TL verdiğimiz gibi İkincisini de yanında beleş olarak, hediye olarak kaptırıveriyoruz sevgili seyirciler.
Hediye veriyoruz.
Böylelikle 69 TL'ye iki tane elektrikli battaniye sahibi oluyorsunuz. Eğer evinizde 4 odanız var.
Evet.
Sobayla ısınan da olabilir, doğalgazla da ısınan olabilir. Neticede doğalgazı gecenin geç saatlerine kadar yakmak zorunda değilsiniz. Çok büyük paralar çıkıyor.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsunuz sevgili seyirciler?
Aynen öyle.
Buradan bekarlara da sesleniyoruz. Tek yaşayanlar veya ceplerinde fazla parası olmayanlar olabilir. 138 TL'ye 4 tane veriyoruz. Bakın 138 TL'ye 4 tane elektrikli battaniye veriyoruz.
Harika.
Normalde 138 TL'ye piyasada bir tane satılırken biz alamazken sevgili seyirciler Rumeli TV farkıyla 4 tane elektrikli battaniyeyi sizlere isterseniz 138 TL'ye, bakın 138 TL'ye gönderiyoruz.
Bir tanesini alamazsınız. Bir tanesini alamazsınız yani. Kesinlikle.
Bir de bakın elektrik tüketiminde oldukça cimri bir elektrikli battaniye. Onu da hemen söyleyelim.
Evet, onu merak ediyoruz.
88 watt tüketim var.
Çok düşük.
Sadece ve sadece 81 ampul kadar bile değil. Bir
Bu ne kadar zamanda yakıyor bunu?
88 watt tüketim var. Yarım saat içinde kullandığınızda 88 watt'tan sevgili seyirciler yine yapıldı.
Aa, çok çok iyi.
Bununla ilgili araştırmalar yapıldı. Bu elektrikli battaniyeyi yılın 365 günü yatmadan yarım saat önce fişe takıyorsunuz. Yarım saat sonra prizden fişi çekiyorsunuz. O 8 saat sıcaklığını koruyor ya. Bir yıl boyunca harcadığı elektrik sadece ve sadece 10 TL'cik. Bir yılda harcadığı elektrik sadece ve sadece 10 TL sevgili seyirciler.
Aa.
Bakın bunu da hediyesi olarak yanında gönderiyoruz. Elektrikli battaniyemiz iki ayrı renklidir Sevim Hanım. Bakın isterseniz yatağınıza yatarken bu kısmını serebilirsiniz.
Hı hı. Mor. Hı hı.
İsterseniz bu kısmını serebilirsiniz. Onu şöyle gösterelim.
Ön yüzünü ya da şu kısmını da serebiliyorsunuz.
Şöyle takalım, kolumuzun altına alalım. Bakın sevgili seyirciler, isterseniz bu kısmını yatağınızın çarşaflı yatak arasına koyabiliyorsunuz. Bakın şöyle yavaşça oynatacağım. İsterseniz bu kısmını da, yani iki ayrı renk seçeneği de var.
Evet, çok güzel.
Her şey düşünülmüş. Hani o Çin malı gibi, kağıt gibi incecik bir elektrikli battaniye değil sevgili seyirciler. Elektrik tüketiminde çok cimri. Bir yılda harcadığı elektrik sadece ve sadece 10 TL. Termo ısılı bir elektrikli battaniye. Bu da çok önemli.
Evet.
Bakın keçe tipi malzemeden yapıldığı için iç kısmı, dışı yün ve nevresim kumaşı kaplı ama bir de üstüne üstlük termo ısılı olduğu için hem elektrik tüketiminde çok cimri hem de gerçekten 8 saat boyunca asla soğumuyor. Şimdi Sevim Hanım size sormak istiyorum. Sizin de pek çok seyirciniz var.
Tabii buyurun. Evet, sağ olsunlar.
Siz daha önceden elektrikli battaniye kullanmış mıydınız?
Hayır. İlk defa kullandım ama çok mutluyum.
Nerede kullandınız?
Rumeli TV ekranlarından tabii sizler sayesinde.
Bu battaniyede.
Evet, bu battaniyeden.
Peki yorumunuzu alabilir miyim?
Gerçekten çok güzel. Dediğimiz gibi 8 saat boyunca ciddi anlamda çok sıcak tutuyor efendim sizleri. Fişten çektiğiniz anda sakın zannetmeyin ki ısısı gidecek. Gerçekten çok kullanışlı. İçi kesinlikle ve kesinlikle kalın bir kumaş tamamıyla. Çok sıcak tutuyor. Mutlaka öneriyorum. Özellikle doğal gazdan cebiniz yanmasın efendim. Elektrikten cebiniz yanmasın diyorum.
Yanmasın.
O nedenle mutlaka öneriyorum.
Sevim Hanım, tanıtımımızın sonuna gelmişiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bitirmemiz gerekiyor.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Alacak olanlara hayırlı uğurlu olsun. Bir başka tanıtımda görüşebilmek üzere. İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.